Ama buralardan tırlar buradan gelmiyordur kesin. Yukarıdan gidiyorlardır.
Ama bilmem ama arabalar hepsi buradan geliyor baksana.
Öbür rotadan gidiyorlardır. Evet.
Araba getiren götüren hepsi işte Avrupa'dan geliyor. Tırları bilemeyeceğim nereden gidiyor.
Bak yeni yol orada görüyor musun? İnşaat yapıyorlar sağ tarafta.
Aa bak oraya çalışan var mı? Bir tram var.
Var var, çalışıyorlar.
Var. O tarafı çalışıyorlar.
Ama asfaltı falan güzel yapmışlar bak orada.
Köprü yapmışlar. Köprü yapmışlar oraya. Biz buradan mı geldik?
Buradan gelmiştik, evet.
Ay Allah'ım yarabbim ya. Biz iyi ki eve varmışız. <laughs> Ne diyeyim? Ona da şükür. Biri aynada bırakmış.
Normal, yol çok dar yani, böyle geniş araba geçti mi?
Bir şey asmışlar ağaçlarda şey. Biri aynada koymuş.
Kesin birinin aynası düştü orada. Bırak daha biri orada. Aa, baksana.
<laughs> Parçalar bırakan bırak.
Aynalar falan çok var.
Gülmeyelim gülmeyelim. Tövbe tövbe.
Ama köy yeri, manzarası çok güzel.
Hmm.
Şimdi bunlar da çok şikayetçidir biliyor musun burada?
Tabii ki bu kadar trafik. Dur lan abicim. Bu kadar trafik ben de istemem yaşadım yani.
O alçak arabayla gelenler egzoz vurur burada yani.
Kalır. <laughs>
Çok tümsekler var.
Burada da.
Burası neymiş? Mezarlık mı?
Please.
Burası. Bak biri zaten karteri yarmış herhalde. Yağ akıtmış. Ha, bak sağ tarafı görüyor musun? O yolun tamirini yapıyorlar.
Zaten orada ama bak giden arabalar var orada.
Yok.
Ha.
Onlar şeyidir.
İnşaatçılar.
İnşaat arabasıdır.
Ha doğru şey kum götürüyor.
Kamyonetler. Baksana, yoksa bunlar oradan geliyor.
Yani kum götürüyor.
Yani yolun çakalıdır bunlar çünkü devamlı.
İnşaat kamyonu. Yani çalışıyorlar ki galiba. <laughs> Gibime geliyor.
Evet, çalışıyor, beton döküyorlar.
Çalışıyor, şurası çalışıyorlar evet. Hadi çalışın lan, çalışın bitsin. Çalışın bitsin, çabuk çalışın.
Şimdi şöyle kamerayı çek vereyim. O taraftan hanım sen istersen bir şöyle camdan göstermeye uğraş.
İnşaatı mı? Görünür mü bilmiyorum ki, çalıların arasında görünür herhalde.
Görünüyor herhalde.
Ha, orası çalışıyorlar. Orada otoban var. Görünüyor. Köprü yapmışlar, asfalt yapılmış.
Bak şimdi.
Baya baya yapılmış yani ama daha açılmamış. Aa, burada büyük şantiye var.
Evet.
Ama dua edelim daha hızlı bitsin.
<laughs>
En son umudum dualarda. Ne dua ettiysem oldu şimdiye kadar. Bak benim dualarım çok tutuyor. Amin amin, Allah razı olsun.
Allah'ın sevgili kulusun.
<laughs> Aynen. Hep kalbimden ederim. Burada ne var? Tren yolu istasyon mu var?
Olabilir.
Yok, hastane galiba şu yeşil şey. Hastane olmuş. Daha tepede ancak tımarhane olabilir böyle yerde, biliyor musun? Evet, tımarhane.
Akıl hastanesi.
Akıl hastanesi böyle yerler uzak şeyler, dağlarda yapıyorlar.
Sağ tarafta da şey.
Tren yolu.
Tren yolu, evet.
800 metre sonra sağa dönün.
Döneceğiz. Tam yol inşaatının birleştiği yere şey yapıyoruz.
İşte burası bir köprü daha var. Köprüleri yapmışlar ama diğeri tünel mi ne yapıyorlar orada, bağlantıyı kaybettim. Yoldan indik ya <laughs> Sofya'dan sonra Botevgrad'ın oraya bir yere.
<laughs> İşte bak yeni otoban oradan geliyor.
Oraya evet köprüleri yapmışlar.
Şimdi yeni yolun altından geçiyoruz buradan. Yani burada %100 tünel var demek.
200 metre sonra sağa dönün ve sonra sola dönün.
Tabii canım. Köprüler bitik. Ne diyor? Sen bunların peşinde mi gidecek? Macar plakalı.
Trene bak trene.
Onlar da aynı.
Cıvıl cıvıl olmuş.
Ne diyorsa nasıl sol? Vratsa sola gösteriyor mu?
Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Orada tabela var. Vratsa böyle gösteriyor.
Evet. Senin bu şey kandırıyor bizi. Da bu yoldan, bir numaralı yoldan ya da evet soldan gidelim, öbür taraf virajlı yol. Şuradan bir numaralı yolu takip edeceğiz. Buradan sağa dönersek navigasyonun verdiği gibi.
Bence de şuradan ben tabelalara dikkat edelim.
Hı.
Bu karıya dinlemeyelim. Bak kadınlar boşuna kızmıyor. Instagram falan TikTok dolu ya. <laughs> Bu karıya dinleme.
<laughs>
<laughs> Kadınlar haklı. Herkes sola gidiyor. Doğrudur.
Burası burada 43 kilometre gösteriyor zaten. Öbür taraftan gitmeye gerek yok.
Çıkabilirsin.
Günaydın.
Yeniden şey yap yolunu kızım.
Buldu zaten özünü.
Ha, şakacı. Nereye götürecekti bizi?
Oradan da
Tam köyler, öbür taraftaki köyleri götürecekti.
evet, güzel çeşme var burada. Zaten çoğu da oradan geliyor.
Evet. Bir nevi trafiği akışını takip etmemiz lazım.
Evet. Ya tabelaları takip ettim mi aslında bir şey olmaz.
Ha, bunlar inşaatı yapıyor galiba Groma.
Hmm.
Yol İnşaat yapıyor.
Çalışıyor adamlar bak. Pazar, bayram demeden çalışıyorlar.
Çalışsınlar bir zahmet bitsin. Kaç yıl oldu? Romanlar isim burası.
Hı.
Öyle benziyor.
Adam gide gele yoldaki delikleri biliyor bak, daha fark etmeden.
Bir tane şey laf var. Vratsa garga ne katsa. Vratsa'da karga bile gitmez.
Hadi biz gidiyoruz ama.
<laughs> Ama güzel şehir. Yani güzel aslında. Güzel şehir ama neden öyle kalmış bilmiyorum.
<laughs> Vardır mı bildikleri?
Var da bir bildikleri. Burası zaten Vratsa daha değil, Mezdir burası.
Sen neredeyiz? Mezdra'da mıyız?
Mezdra'dayız.
Kaç saat hemen hemen?
11.
Hayır.
Saat 11.
Şeye bakıyorum da kaç saattir oldu çekim diye.
1 saat 20 dakika.
1 saat 20 dakika sürmüş yani oraya kadar.
Sofya'dan.
Evet, hiç kesmedik çünkü oradan beri videoyu.
Yine iyi gelmiş ha, öyle bakarsın. <laughs>
Evet. Sadece o teyze biraz bizi sinirlendirdi.
Teyze genç kız, ben baktım. Herhalde ehliyeti yeni aldı.
He.
Pazar günü gelip yanlış çıkmış yani.
Ama buralarda yollar biraz bozuk bak. Dupkalar var yani.
Ha.
Yollarda çukurlar var.
O öndeki abicimiz nereden biliyor gidebildiğini.
800 metre sonra solda devam edin.
Solda mı? Sola döneceğiz değil galiba. Tabelalar kandırmasın bizi. Allah. Yani burası gece bunları göremez.
Evet.
Mesela.